Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Şükürler olsun sana ya Rabbim.
Daye miro miro, daye daye miro miro, daye bana miro.
Miro, daye mara miro. <laughs> Oğlum çok iyi. Miro, miro, miro. Bugün sizlerle birlikte yeni TikTok akımını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Şimdi 3 zamandan izlemeye başladık bakalım.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Seni dükkanı satın alırım.
Daye miro miro,
Çünkü miro, daye mara miro.
daye miro miro, daye daye miro miro.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Ablamın maaşına zam gelmiş. Maaşımıza.
Daye miro miro, daye bana
<laughs> Ya oğlum. Miro.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Kızların tek bağımlılığı.
Daye miro miro, daye
Hadi bana miro, daye mara miro. Bu tatlının adı ne?
Allah'ım şükürler, Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Evdekilerden gizli sakladığım zulalar bir yerinde duruyordur.
Daye miro miro,
Miro, daye mara miro. <laughs> Hadi bakalım.
miro, daye
Çok haklı bir video bu arada.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Aşkım seni bıraktıktan sonra eve geçeceğim, şu çocukların yanına gitmeyeceğim.
Daye miro miro,
Daye mara miro.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Neşemiz eksik olmuyor.
Daye miro miro,
Daye miro miro, daye mara miro. Her şeyini kaybet ama neşeni asla. Bu kesinlikle doğru bir şey.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Daye miro miro,
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Harbi ya, bu bizim arkadaş ortamı kesinlikle. Sonunda üçümüzün <laughs> de müsait olduğu bir gün gelmiştir.
Allah'ım şükürler, Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Allah'ım şükürler olsun sana Rabbim. Gelinim haftası geldi.
Daye miro miro,
Evet. Benim de çok sevdiğim bir haftaydı. Güzeldi. Oğlum <laughs> şuradaki şeye bakar mısınız ya? Yani alaka seviyesine bakar mısınız?
Allah'ım şükür.
Mesela burada pasta var, kurabiye var. Ha bizde daha da alakasız şeyler vardı. Çiğ köfte var. Oğlum ama çok iyi, çok lezzetli oluyordu. Kola falan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Siz bu akım hakkında ne düşünüyorsunuz? Videolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki tepki videolarıma gitmeyi, buraya tıklayarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay arkadaşlar.